Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitelerin ikisi de eski siteler olacak dostlarım. Yeni site bekleyen dostlarım bugünlük videomuzu geçebilirler. Hızlıdan ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. iki yüz elli free spin'i slot alanında, iki yüz elli free bet'i spor alanında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Dostlarım, yeni kayıt olunca bu bonusların ikisi de hesabınıza tanımlı oluyor. Hangisini aktif ederseniz diğeri de iptal oluyor otomatik olarak. Deneme bonusunu aktif edebilmek için mobil doğrulama yapmanız lazım. Yani numaranızı doğrulamanız lazım. Ardından deneme bonusunu alabiliyorsunuz. Spor bonusu alırsanız iki yüz elli free bet ile spor alanında minimum bir yetmiş orandan bahis yapmanız gerekiyormuş. Eğer kombine kupon yapacaksanız da her bir bahisin minimum bir yetmiş ve üzeri olması gerekiyormuş. Slot bonusu alırsanız iki yüz elli free spin bir T L'den spinliyormuş. The Dog House oyununda ekleniyormuş dostlarım. Free spinleri bir katı çevrim yapmanız lazımmış. Farklı bir çevrim şartı yokmuş dostlarım. Deneme bonusundan iki bin T L yaparsanız iki yüz, üç bin T L yaparsanız üç yüz, dört bin T L yaparsanız dört yüz, beş bin T L yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartısı olarak çekebiliyor musunuz? Deneme bonusunda maksimum beş yüz T L çekim hakkınız varmış. Sitenin adı Acarbet. Güncel giriş adresi de iki yüz elli dört, bir sonraki de iki yüz elli beş olacakmış. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu free spin olarak veriyorlar. Pragmatic Play sağlayıcısında Sweet Bonanza ve Gate of Olympus oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Çevrim ve yatırım şartı bulunmuyor dostlarım. Free spinler sonuçlandıktan sonra Pragmatic Play sağlayıcısının slot oyunlarıyla devam etmeniz gerekiyormuş. Farklı sağlayıcılara ya da farklı alanlara girmek yasakmış. Kayıt olduktan sonra telefon numaranızı doğrulamanız lazımmış. Ardından bonus talep kısmından deneme bonusunu talep edebiliyor musunuz dostlarım? Önemli bir şey söylemek istiyorum. Kayıt olurken telefon numaranızı beş yüz şeklinde yazmanız lazım dostlarım. Yani artı doksan şeklinde yazarsanız kod gelmiyormuş. Direkt olarak beş yüz otuz iki şeklinde devam edip yazmanız lazımmış yani. Deneme bonusundan iki bin T L bakiye yapmanız lazım. iki bin T L bakiye yapmanız halinde de yatırım şartı olarak iki yüz T L çekebiliyor musunuz? Dostlarım, üye olunca profilinizden bilgilerinize girip numaranızın yanındaki kodu al kısmından numaranızı doğruluyorsunuz. Telefon numaranızı doğruladıktan sonra bonus talep butonuna tıklayıp deneme bonusunu talep edebilirsiniz. Birkaç dakika içinde deneme bonusu bonuslar sekmesine düşüyormuş dostlarım. Bonuslarım kısmından da kazino free spinleri seçeneğine tıklayıp yüz free spin'i aktif edebiliyormuşsunuz. İkinci sitenin adı Yakabet. Güncel giriş adresi de üç yüz altmış sekiz. Bugünlük bu kadar. Güzel beğeni gelirse yarın yeni yıl için efsane bir video yapmayı düşünüyorum. Beğeni atarak yeni yılda güzel siteler görüp görmek istemediğinizi belli edebilirsiniz dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.